Selam arkadaşlar, ben Şengül. Kanalıma hoş geldiniz. Sevgili Koç burçları, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için Eylül ayı içerisinde aşk hayatı, iş hayatı, sağlık durumunuz ne yönde ilerleyecek? Bununla alakalı aylık tarot açılımı yapacağım. Tabii bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, kurşun falına bakılır. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim. Özellikle kafasında tek sorusu olanlar. Tarot'tan tek soru 100 TL sevgili arkadaşlarım. En uygun ben bakıyorum. Bu fırsat kaçmaz. Bana hemen WhatsApp'tan yazın. Dilediğinizi sorabilirsiniz. Tarot'tan tek soru 100 TL sevgili arkadaşlarım. Videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz sevgili efendim ateşlerden koçlarım benim. Evet sevgili koç burçları. Evet efendim. Şöyle genelinize bakıyorum sevgili koçların. Evet sevgili koç burçları. Efendim Eylül ayının başlarında biraz böyle geçmiş defterleri kapatarak yeni bir sayfa açarak giriş yapabilirsiniz Eylül'e. Evet efendim, böyle bir yenilenmek isteyebilirsiniz. Ben yenileneceğim. Artık eski defterleri kapatıyorum. Eskileri bitiriyorum diyebilirsiniz sevgili koçlar. Yenilenerek efendim. Bazı koçlar da tabii yıkımlarda olabilir. Yıkımlarla alakalı giriş yapabilirler. İş hayatıyla alakalı olabilir. Sağlığınızla alakalı olabilir. Aşk hayatınızla alakalı olabilir. Bir şeyleri yıkabilirler efendim. Hayatlarında bir şeyleri yıkabilirler sevgili koç burçları. O şekil giriş yapabilirler Eylül ayı içerisine. Küslerinizde, aşk hayatınızda, küslerinizde bolca barışlar çıkmış. Evlilikse evlilik, sevgililikse sevgililik efendim, birliktelikse birliktelik, maceraysa macera, barışsa barış, efendim bolca manevi destekler çıkmış aşk hayatıyla alakalı. Doğurgan olacaksınız, çocuğunuz olabilir. Sevgili koçlar, çocuk doğurabilirsiniz efendim. Doğurgan olacaksınız aşk hayatıyla alakalı. Enerjinizde yükseliş meydana gelecek. Daha da iyi yere doğru gidiyor görüyorum sizi aşk hayatıyla alakalı sevgili koç burçları.
Efendim, iş hayatına gelindiğinde iş başvuruları yapmış olabilirsiniz. Gel başla çalış diyebilirler size. Bir anda iş sahibi olabilirsiniz efendim. Küsseniz patronunuzla barışabilirsiniz. İş arkadaşınızla barışabilirsiniz sevgili koç burçları. Evet efendim, bunlar da olabilir. Ortaklarınızla anlaşabilirsiniz. Doğurgan olacaksınız, verimli olacaksınız. Manevi destekler göreceksiniz sevgili koçlar. İş hayatıyla alakalı kadersel olarak da şanslı yere doğru gidiş yapacaksınız. Efendim, bolca da fırsatlar yakalayacaksınız. İş hayatıyla alakalı mahkemeleriniz olabilir. Mahkemelerle alakalı fırsatlar yakalayabilirsiniz. Sevgili koç burçları, bayağı fırsatlar yakalayacaksınız. Eylül ayı içerisinde sevgili koçlar güçlü yere doğru gidiyor görüyorum sizi. Sevgili koç burçları, yenilenmeniz var. Bayağı bir yenilenmek isteyeceksiniz siz. Bayağı yenilenmeye kafa yoracaksınız. Yenilenmek isteyeceksiniz. Ben artık geçmişi bitirmek istiyorum. Ben bir yol çizeceğim. Ben o yol doğrultusunda ilerlemek istiyorum diyebilirler sevgili efendim koç burçları. Sağlığınıza gelince sağlıkta da yenilenmeler var. Kötü alışkanlıklarınızı bırakabilirsiniz. Enerjinizde yükselme meydana gelecek. Manevi destekler göreceksiniz sağlığınızla alakalı. Kendinizi seveceksiniz her şeyden önce sevgili efendim koç burçları. Akımınız yerinde ama aşk hayatıyla alakalı olsun, ama iş hayatıyla alakalı olsun, ama sağlığınızla alakalı olsun. Akım yerinde. Sadece azınlık, çok az koç burçları hay Allah acemi şansına yakalandım, bu kez olmadı diyebilirler sevgili koçlardan. Efendim, onun dışındakilerde akım gayet yerinde. Her şey yerli yerinde görülüyor sevgili koç burçlarında. Peki küslerinizde barış var mı? Eylül ayı içerisinde biraz askıya veriyorsunuz. %50'niz askıya verecek, %50'nizde barış görüyorum efendim. Ailenizle barışabilirsiniz, akrabalarınızla barışabilirsiniz, patronlarınızla barışabilirsiniz, iş arkadaşlarınızla barışabilirsiniz. Barışmalarınız var efendim, barış elleri uzanacak. Güçlü barışlar elde edeceksiniz sevgili koç burçları. Böyle bir Eylül ayı sizi beklemekte sevgili koçlar. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum.
Tarot'tan tek soru 100 TL sevgili arkadaşlarım. Bu fırsat kaçmaz. Bana hemen WhatsApp'tan yazın. Videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.